Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size hediye veriyorum part üç. Ben üç tane pet belirledim. Size göstereyim şu şekilde. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu, bir tanesi de bu işte. Şimdi hızlıca giriyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu izlemeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Hepinizi çok çok seviyorum. Evet. Diyoruz ki e, benimle dans etmek ister misin? Benimle dans <laughs> etmek ister misin? Evet. Cookie Y T. Evet, Cookie Y T. Sana bir hediyem var. O da şaşırdı arkadaşlar. Yaygın, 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 yaygın. Ya yaygın kötü bir pet olur. Sıra dışı falan olabilir yani, fark etmez benim için. <laughs> Onayladım. Evet. Evet, bu kıza vermezsem olmaz. Çünkü o da dans etti ve o da hak etti. Bu kız niye şey yapmadı, cevap vermedi? Sana da bir hediyem var. Bir dakika. Gel, sana bir hediyem var. Gel. Takasını kabul et, öyle vereceğim. Ha tamam. Ay ne oldu? <laughs> Yaygın. Yaygın istiyorum. Ay yanlış dedim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya, ya hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar ya, ya ama bir dakika. Ben bu kızı yerim. Ya hayır. Hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar <laughs> çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz. O zaman şöyle yapalım. Bir kişiye bu sefer iki pet vereceğim. Bir kişiye iki pet vereceğim. Yani böyle canım istedi şu anlık. O kadar mutlu ettiniz ki şu an beni. Bir kişiye <laughs> iki pet vermek istiyorum. O yüzden şu aracımızı çıkartalım bir de. Bu benim en sevdiğim şey ya. Araç. Aha şöyle inelim. Hop. Evet. Ay arkadaşlar ya. O da bana bir hediyesi vermiş. <laughs> Benim ona, onun da bana. Evet şuraya geçeceğim. Ay, aa, ha, yanlış dedim. Benimle dans etmek ister misin diyorum da dans eden Aa, bu kız mı? Bu kız herhalde. Hayır, dans dans. Benimle dans etmek ister misin diyorum. Ama yok. Dans etmiyor. Aa! İster misin? Benimle dans etmek ister misin? Ay arkadaşlar çok güzel bir peti var. Benimle dans etmek ister misin? Dans eden yok ki. Hah, şu kız. Ya iki kişi ama arkadaşlar. Şimdi iki kişi olduğu için veya üç kişi iki, iki hediye veremeyeceğim maalesef. <laughs> Arkadaşlar çok şaşırdı. Ya hayır, hayır, hayır. Bir, bir, bir. Nasıl göstereceğim? Bir, bir. Hayır. Bir, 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 bir. Bir, bir, bir. Bir pet. Ya istemiyorum, hayır veremem. Bir pet verebilirim. Bir. Bir istiyorum, hayır. Ya arkadaşlar bir. Bir tane. Ya ha tamam tamam şimdi olmuş. Şimdi verdim, tamam. Şimdi şu kıza vermem lazım. Çünkü dans ediyor yani. Kızca diyelim. Sana bir hediyem var. Şimdi arkadaşlar <laughs> yetmediği için ee, yani ek olarak vereceğim. Hmm. Aa, damat yalı vereyim. <laughs> Sevdiğim pet. Belki parlak çıkar. Evcilik diyorum lan. Bu damat yalı. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Tepkisi ne olacak acaba arkadaşlar? <laughs> Ay ay yanlış dedim ha. Yaygın yaygın yaygın. Hayır. Yaygın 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 yaygın. Evet tamam. <laughs> Evet. Yaşasın. Başka kim var? Bu kıza verdim, bu kıza verdim. Aa, çok seviyorum. Bitti petlerimiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum.